Anlatılacak Bazı Konular kanalına hoş geldiniz. Simitçiler Federasyonu ile Çay Ocakları Federasyonu arasındaki gerginlik maalesef büyüyor. Simitçilerin simit olmazsa çay bir hiçtir çıkışından sonra misilleme olarak çaycılar dün gece aldıkları kararla simidin yanında çay vermeyeceklerini açıklayarak görelim bakalım kim efendi kim köle dediler. Biz de bugün burada bu konuyu tartışacağız. Solumda Simit Severler Derneği Başkanı Abidin SUSAM, sağımda ise Çay Ocakları Federasyonu'ndan Şerafettin DEM var. Abidin Bey, Şerafettin Bey öncelikle hoş geldiniz ikiniz de yanımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi ben öncelikle e, sözü Abidin Bey'e vermek istiyorum. E, Abidin Bey, yani bildiğimiz üzere yıllardır gelişen bir simit çay kardeşliği vardı. Ve sanki bu yaptığınız son açıklama e, bu algıları yıkarak bu simit çay kardeşliğini sona erdirdi. Neden böyle bir çıkışa gerek duydunuz efendim?
Şimdi öncelikle bu kardeşliği bozan ilk kurşunu biz atalım. Karşı taraf kendi kafasına göre dedi ki çay öne çıksın, simit geri plana atılsın. Hayır, biz bunu istemiyoruz. Biz çay ve simidin eşit oranda ilerlemesini istiyoruz. Ama karşı taraf baktık ki çayı öne çıkartmaya çalışıyor. Biz de dedik ki biz de simidi öne çıkartırız o zaman.
Peki e, ne tarz bulgularla bu sonuca vardınız? Yani e, çaycılar ne yaptılar efendim?
Şimdi,
Buyurun.
şimdi çaycılar ne yaptılar ne yapmadılar onun tartışmasına ben burada girmeyeceğim. Bizim yaptığımız bu çalışmanın öncesi de var. Öncesi de mevcut. Biz anket yaptık. Bu ankete yüz kişilik bir katılım oldu. Özellikle ben yüz kişi olmasını özellikle istedim. Neden? Çünkü işte yüzde kaç oranla bir veri aldığımızı hesaplaması daha kolay olur diye. Bu yüz kişinin de bizim kurumumuzdan olmasının hiçbir önemi yok. Onlara daha kolay ulaştık.
Efendim e, burada araya girmek istiyorum. Sizin daha önce e, Türkiye'nin en güzel şehri nedir diye bir anket yapmışsınız. Bildiğim kadarıyla Muşlusunuz. yüz tane Muşlu'ya sormuşsunuz efendim. Ankette yüzde yüz Muş çıktı. Yani bu anketler sizce ne kadar adil?
Efendim, şimdi biz anketlerimizi rastgele yapıyoruz. Öyle denk geldiyse ben şimdi o ankete muşlu olmayanları kasıtlı olarak katarsam bu ne kadar bilimsel bir anket olur ki?
Doğru, ben ikna oldum. Şimdi ben e, sözü e, Şerafettin Bey'e veriyorum. Şerafettin Bey, karşı taraftan böyle bir çıkış geldi. Ancak siz de gayet orantısız bir şekilde dediniz ki biz bu sefer bundan sonra simidin yanında çay vermeyeceğiz. Bu ne kadar doğru efendim?
Şimdi efendim ben esefle dinliyorum. Şaşkınlık içerisindeyim.
Şahsın iddiaları karşısında dumura uğradım. Ne demek çayın öne çıkmak gibi bir derdi var? Bu ne demek? Çayın hiçbir zaman için tarih içerisinde böyle bir derdi olmamıştır efendim. Bugün çay her eve, her iş yerine, her çalışanın matarasına, çay bardağına giren bir içecektir. O yüzden önde olmak gibi bir çabaya, bir gayrete girmesine ihtiyaç söz konusu bile olamaz. Şimdi şahıs daha önce de daha önce de bu tarz girişimlerde bulundular.
Burada
Siz çok güzel örnekler verdiniz. Yaptıkları, efendime söyleyeyim, e, güya bilimsel olduğunu iddia ettikleri o anketler ortada.
Sayın Dem, taş atıyorsun. Sayın, Sayın moderatör, lütfen müdahale edin.
Bir, bir dakika arkadaşlar.
Lütfen müdahale edin.
Arkadaşlar bir dakika, burada moderatör var bakın. Ben çay da bilmem, susam da bilmem. Bakın lütfen beni dinleyeceksiniz. Saksı değilim ben. Susam da değilim. Buyurun Şerafettin Bey.
Evet, e, sizin de dediğiniz gibi konuşmanın başında çok güzel bir kardeşlik ortamı vardı. Çay denildiği zaman simit, simit denildiği zaman hemen aklımıza çay gelirdi. Fakat kendileri iddia ettikleri gibi biz ilk kurşunu atmadık diyorlar. Bizi suçluyorlar bu konuda. Ancak biz kesinlikle savunma refleksi göstermiş bir topluluğuz. E ne yani? Bu kadar çay severin hakkını savunmayalım mı kardeşim? Ayrıca bizim yapmış olduğumuz bu karardan sonra, açıklamış olduğumuz bu karardan sonra çok olumlu tepkiler aldığımızı da söylemek zorundayım burada. Lütfen.
Ya şimdi e, bizim burada onun da çalışması var. Çayı e, üretilen Rize'den çok olumlu tepkiler gelmemiş yani. Yani bu çayla alakalı bir şey konuşacaksak efendim bunun yeri Rize değil midir?
Tabii ki hakkı haliniz var. Rizeliler buna biraz e, gönül koydular, karşı çıktılar. Fakat burada devreye giren, burada açıklıyorum, susam lobisidir. Bu susam lobisi öyle bir lobidir ki efendim, Rizelileri de etkilerler, Artvinlileri de etkilerler, Gümüşhanelileri de etkilerler efendim.
Bu bakın susam lobisi deniyor.
Etkilerler.
Bu lobiyi açıklamak zorunda. Ben burada müdahale edeceğim. Açıklamak zorunda. İsim ver. Öyle milleti töhmet altında bırakmakla olmuyor. İsim vermesi lazım.
İsim veririm efendim. Ver, ben isim veririm efendim.
Sayın moderatör lütfen müdahale edin.
Şimdi şimdi Şerafettin Bey, Şerafettin Bey.
Evet.
E, Abidin Bey burada haklı. Evet, bir susam lobisinden bahsediyorsunuz. Bunu efendim söyleyin, Türk halkı burada sizin vereceğiniz açıklamayı bekliyor efendim.
Şimdi bakın, Türk halkının bizden memnuniyeti ortadadır efendim.
Lütfen bu lobiyi açıklayın bize.
Biz dediğim gibi her eve girmişizdir, her iş yerine girmişizdir. Kendilerinin daha önce yine bu susam lobisiyle omuz omuza vererek, şimdi kendileri biliyorsunuz Bu susam lobisiyle omuz omuza vererek ne yaptılar? Bizim etobur martılarımızı, cansever martılarımızı obezite yaptılar efendim. Obezite yaptılar. Ocağının hayvanlar zorla uçuyorlar. Böyle bir şey yok. Biz artık bu savaşta bir tarafız.
Sayın moderatör, burada araya girmek zorundayım ben. Ben tek, ben sürekli araya girmek zorunda kalıyorum.
Bir, bir dakika şu anda bir dakika bir dakika.
Neden böyle oluyor? Bu nasıl bir program?
Bir dakika lütfen lütfen Abidin Bey, Şera, e, Şerafet Bey. Şu anda beni yönetmenim uyarıyor. Yönetmenim bunu doğruluyor efendim. Martılar normalde e, etçil hayvanlarmış. Ancak e, sizin ve simit severlerin uğraşları neticesinde simitte, simit yemeyen hayvana simit yedirtmişsiniz gibi bir iddia var.
Şimdi, şimdi bu coğrafyada martılara eğer simit atılmasa martılar ağlardı çöplüklerde.
Buyurun Abidin Bey.
Siz çöplükleri gezdiğinizde hiç ağlayan martı görüyor musunuz? Ben geziyorum. Hiç ağlayan martı görmedim bugüne kadar. Neden? Çünkü bu hayvanlara bizim halkımız, bizim toplumumuz simit atarak onların karnını doyuruyorlar. Aç olan ağlar. Ben hiç aç martı görmedim. Hiç ağlayan martı da görmedim. Hadi et yedirin bu hayvanlara. Yarın öbür gün yolda yürüyen vatandaşın kafasına tünemez mi bu hayvanlar? Tüner. Biz bu yönden bakıldığı zaman aslında toplum yararına da bir iş yapmış bulunmaktayız.
Şimdi e, ben burada araya girmek istiyorum efendim. Bir de şöyle bir iddia var. E, bildiğiniz üzere simitçilerle çaycıların bir araya geldikleri kafe adı verilen bir sizin federasyonlarınız var. Burada en son toplantıda şöyle bir olay yaşandı bizim istihbaratımız tarafından, gazeteci arkadaşlarımız tarafından bizim kulağımıza geldi. Çaycı arkadaş çayına şeker istiyor. Çayına şeker vermedikleri gibi simitçiler tarafından yapılıyor bu. Çaycı arkadaşın kafasına simit fırlatıyor. Al sen bir martısın deniliyor. Sen bunu kemir deniliyor. Ben ben bunu ben bunu sormak istiyorum.
Kesinlikle katılmıyorum. Bakın, bu çaycı arkadaşların bizi topluma kötü göstermek için yapmış olduğu bir propagandadan başka hiçbir şey değil bu. Şimdi,
Efendim ben size şunu soruyorum. Bir dakika, bir dakika.
Şimdi burada bir iftira var.
Ben size şunu soruyorum. Siz arkadaşlar, siz bir dakika.
Sayın A B K, bir dakika. Söz hakkı doğdu Sayın A B K.
Lütfen, lütfen.
Burada bize bir taşlama var.
Şu,
Ne demek çaycı arkadaşların bizi kötülemek için attığı bir iftira? İftira ne demek efendim? Az önce kendileri toplum yararına bir iş yaparak martıları ağlatmadıklarından bahsettiler. Peki bu martıları obezite ettiniz kardeşim, bir şey demedik.
evet,
Bu martıları hırsız ettiniz siz kardeşim.
o martının kendi problemi, yemeyecek arkadaş.
İnsanlar ellerinde hamur ürünüyle eve gidemiyor ya. Düşünsene, elinde hamburger yiyerek geziyorsun. Martının biri geliyor, balıklama dalıyor, lap diye elinden hamburgeri çalıp gidiyor. Şimdi siz bunu yapabilir misiniz ya?
arkadaşlar bir saniye.
Bir dakika.
Şimdi şimdi burada araya girmek durumundayım.
Sayın A B K, bir soru soracağım.
Burada araya girmek durumundayım. Bir saniye.
Bir soru soracağım efendim.
Çok reklama gitmek zorundayım efendim.
Bir soru soracağım.
Rek, reklama gitmek zorundayım. Lütfen reklama gitmek zorundayım. Yönetmenim beni uyarıyor. At atlatıcısı Atınç Atlar'ın sunduğu tartışılacak bazı konular reklamlardan sonra devam edecek.